Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Hocalara geldik. KPSS kanalında Harun hocamızla beraberiz. Yine güzel bir tane soru var. Hocam, KPSS dediğimiz gibi sonradan çalışmaya başlayan, biraz geç kalmış olan öğrenciler olabiliyor. Bunlar tabii ki şunu merak ediyorlar. Bazı alanlara yöneleyim, oralar daha kolaydır, daha zordur. Alanlara göre hangi konulardan kaçar soru geliyor? Bunlardan biraz bahsedebilir misiniz bize?
Evet. Şimdi genel kültür dediğimiz kısımda hocam toplamda 60 sorumuz var. Bunlardan coğrafya testinden 18 soru, tarih testinden 27 soru, vatandaşlık testinden de 15 tane sorumuz geliyor. Genel yetenek dediğimiz alanımızda da 60 sorumuz var. Buradan da 30 soru Türkçeden, 30 soru da matematikten geliyor hocam. Eğitim bilimlerinde gelişim ve öğrenme psikolojisi var. Gelişimden bazı seneler 10-11 şeklinde sorularımız geliyor. Öğrenme psikolojisinden 12 sorumuz geliyor. Ölçme değerlendirmeden 12 sorumuz geliyor. Rehberlik ve özel eğitim kısmımız var hocam. Buradan yine 11, 12, 13 aralığında değiştirerek soruyorlar. Bazen sorular gelişim psikolojisine kayabiliyor. Daha sonra öğretim yöntem tekniklerinden 24 sorumuz geliyor. Program geliştirme, sınıf yönetimi ve materyal geliştirmeden de ortalama 12 tane sorumuz gelerek toplamda 80 soruluk bir eğitim testine giriyoruz. Bununla birlikte ÖABT'den de 75 tane sorumuz geliyor. Daha önceki senelerde 50 soru geliyordu. Fakat 50 soruyla alan kısmının tam olarak ölçülemeyeceği için testin kapsam geçerliliğini biraz daha artırmak için soru sayısını 75'e yükseltip ona göre de süresini artırdılar hocam. Yani buradaki aslında durum temel olarak hani kaç net yapmam gerekir atanmak için sorularıyla da karşılaşıyoruz. Şimdi bu branşlara göre değişiyor hocam.
Hı hı.
Yani mesela bir fen bilgisi öğretmenliğinden giriyor sınava. Fen bilgisi öğretmenliğinin ortalaması düşük çıkıyor. Sorular biraz daha öğrencilere zor geliyor. 23 net yapıyor. Biz her zaman şunu diyoruz. Daha önceki videolarımızda anlattığımız gibi soru bazlı bir hesaplama yok. Ortalamanın ne kadar üstüne çıkarsak o kadar yüksek puan alacağız. Ve biz fen bilgisinden 40 net yaptığımız zaman veya 45 net yaptığımız zaman alanda yani 75 soruda rahat bir şekilde atanabiliyoruz.
Hı hı.
Fakat bir PDR bölümüne baktığımda veya bir din kültürü öğretmenliği bölümüne baktığımda ortalamalar 48'lerde, 50'lerde, 52'lerde çıkıyor. Yani senin oradan yaptığın 60 net aslında fen bilgisi öğretmeninin yaptığı 40 netten çok daha kıymetsiz bir durumda. Yani o yüzden hep söylediğimiz şudur. Türkçe matematik genel yetenek testi diyoruz. Sınav çok zor geldi. Hocam sınav zor geldi, ben o yüzden kaybettim. Bunu çok duyuyoruz hocam. Mesela sınav zor geldiğinde 18 net çıkan ortalamalarımız oldu. 2014 senesinde olduğu gibi. 18 net çıktığında sen 30 net yaptığını düşünelim hocam. 12 netlik puan alırsın. Yani 30 netten biz 12'yi çıkarırız, 18'i çıkarırız, 12 netlik bir puan veririz öğrenciye.
2007 sınavı en kolay sınavdı hocam. Türkçe matematiğin ortalaması 60 sorudan 38 netti. Yani düşünün ki sözelciler bile ciddi anlamda bir matematik yapmış bu ortalamanın çıkması için.
Hı hı.
Sen şimdi bu 30 neti yaptığın zaman, bak bir öncekinde 18 ortalama vardı. 30 nette 12 netlik puan aldın, iyi bir puan geldi. Ama ortalama 38 çıktı. 30 net yaparsan eksi 8 netlik puan alırsın hocam. Yani puanını geriye götürür aynen.
Aslında düşük kesin.
O yüzden hani kaç net yapmalıyım sorusunu bir kenara bırakmamız lazım.
Aslında Z ve T puanları tam olarak burada devreye giriyor diyebiliriz.
Aynen öyle hocam. Yani sınav kolay mı? Çok daha iyi motive olmamız lazım. Çünkü çok daha yüksek netlerle kazanacağız.
Hı hı.
Ama sınav zor mu? Orada biraz rahatlayabilirler bence hocam. Herkes ondan korkuyor ama ben tam tersi düşünüyorum.
Hı hı.
Niye? Tamam, ben sınavlarda eğitim bilimlerinden 70 net yapıyordum ama hani 70 yaptığım sınavlarda ortalama 50 çıktığında bana 20 netlik puan geliyordu.
Anladım.
Ama sınav bir zor gelmiştir. Ben orada 60 netlere tutunmaya çalışırım. Ortalama bir 35 çıkar, 25 netlik puan alırım hocam.
Anladım.
Yani bu durum şudur. Kaç net yapmalıyım? Bunun bir cevabı yok. Sınav ortalamaları belirlenmeden bunu söyleyemeyiz. Ama şunu da aklımızdan silelim. Sınav çok zordu, o yüzden kazanamadık. Öyle bir şey yok. Zor sınavlarda çalışan öğrencinin avantajı daha fazladır her zaman için.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Sevgili arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere.